Biz e, burada çekeceğiz kararını aldık ve bugün tüm teknik ekibiyle beraber filmimizin ana karakter oyuncuları,
Edirne'nin Lalapaşa ilçesine bağlı Sinanköy'de korku ve gerilim türünde çekilecek olan İfritin Mührü isimli film için start verildi. Yönetmenliğini Zülfü Hamit Altin'in yaptığı ve birçok ünlü ismin yer aldığı film için ilk klaket çakılarak çekim çalışmalarına başlandı.
e, korku filmimiz totalde otuz üç sayfası olan yetmiş sahnesi bulunan bir hikayemizdir. Biz günde e, idealimiz o on sahne çekmek, bir haftada işimizi bitirmek. Ama biz her ihtimale karşı hava şartları, olası herhangi bir aksi durumda e, erteleme e, olabilir mantığıyla on iki gün e, gün biçtik ve on iki günümüzü burada tamamlayacağız.
Kendi kültürünü, tarihi eserlerini ancak e, görsellikle tanıtabilir. Bizim Edirne'miz gerçek bir tarihi anlatan Serhat şehrimiz. Yıllardır burada Osmanlı zamanında padişahlar yaşamış. Bize bıraktıkları bu tarihi eserleri tanıtmamız gerekiyor. Çünkü bu da nasıl olur? Edirne'de film çekerek, basında güzel yazılar yazarak bu şekilde görsellikle anlatırız bunları. Ben bir Edirneli olarak bana düşen Edirne'ye hizmet vermektir. Herkes kendi doğduğu yeri tanıtmak ister. İlk sanatçılarla buluşup Bahri Bey bizi buraya konuk etti, ikramda bulundu.
Ben Edirne'ye bundan önce de geldim tabii ki. Türkiye'nin her yeri nasıl cennet parçasıysa Edirne'mizde şaheser güzel, geçmişi, tarihi dokusu, kültürü ve e, yaşanmışlığıyla beraber ben bir kere burada tekrar buraya gelmekten hakikaten çok onur duydum. Da e, tekrar e, geldik e, Edirne'de e, bir korku filmi. Benim aynı zamanda ilk korku filmi bu. E, yaklaşık elli beş tane sinema filmi oldu bununla beraber. Tabii e, Türk sinemasının geçmişinden bu yana baktığımız zaman içinde bulunmuş olduğumuz çalışmaların hemen hemen e, çoğunun senaryolarına baktığımız zaman e, oyuncu bir kere yani çok net yüzde yüz senaryolarla karşılaşmıyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Girdiğim andan itibaren Edirne'nin dinginliğini hissettim. İnanılmaz dingin bir şehir. Bir süre sonra zaten e, mis gibi tarih kokuyor her taraf. Tarihi beni mest etti. Özellikle Selimiye Camii. Film platosundan geçer gibi oluyorsunuz. Muhteşem. Ülkemizin her bir yanı çok güzel. Ee, Yerli turizm açısından kesinlikle gezilmesi gereken, hatta yabancı turizm açısından da kapılarını açması gereken bir şehir. Ee, buranın her tarafı tarih koktuğu için görüntü olarak zaten film platosu gibi. Çok fazla bir stüdyolarda çekmeye gerek yok, platolara girmeye gerek yok. Ee, yavaş yavaş gerçekten buralarda güzel işler çekilebilir. Ee, görsel şovu, görsel, e, aslında herkesin görsel hafızasında olması gereken yerlerden biri diyorum ben.